Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme ağfir lil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyâi minhum vel envât. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevlâ ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel mesir. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı ve bütün Peygamberi Zişan Efendilerimize salatu selam olsun. Rabbim geçmişlerimize rahmetiyle, mağfiretiyle muamele eylesin, taksiratlarını affeylesin, kabirleri cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Yüce Rabbim bizlere, hepimize dünya ve ahiret hayatının iyiliklerini, güzelliklerini sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde nasip ve müyesser eylesin. Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden, rahmetinden, mağfiretinden, sonundaki ebedi azaptan kurtuluş müjdesine nail olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif artık yarısına gelmiş durumdayız. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde kıymetini bile bile geri kalan günleri geçirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz insanları ve cinleri kendisine kulluk yapmak, ibadet yapmak üzere yarattığını ifade buyuruyor Kur'an-ı Azimüşşan'da. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budûn. Sadece kulluk için. Bunun dışında bir şey için değil. Kulluk ve ibadet dışında hiçbir vazifesi yok insanın. Rabbimizin bizleri yaratmasındaki bize yüklemiş olduğu vazife bu. Rabbimize kul olabilmek, ibadette bulunabilmek, insan olabilmek ve insan kalabilmek.
İnsanların ve cinlerin zikredilmesi her iki canlı türünün de Allah'a kullukla vazifeli olduğunu gösteriyor. Bizlerin yaratılışımızda Yüce Rabbimizin لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, İnsanı en güzel bir kıvam üzere, en güzel şekilde yarattık buyurduğu bir durumdayız bizler. Yüce Rabbimiz insanlık vasfı ile bizleri şereflendirmiş. Birinci nimet bu. Bize kıymetli bir varlık olabilme, kendi katında bir kıymet atfetmiş. Bu birinci boyut. İnsan olan herkes bu vasfa sahip. İkinci bir vasıf, Rabbimizi tanıma ve ona iman etme vasfı. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman edenler sözüne muhatap kabul edilmek. Ya eyyühennâs diyor Rabbimiz. Ey insanlar, bütün insanlığı kuşatan. Birinci boyut bu. İkincisi ya eyyühellezîne âmenû, iman edenler. İşte ikinci önemli vasfımız Allah'a iman eden kullar olmak. Bu ikisini birleştirmek ve ikisini de hem insanlığımızı hem de imanımızı koruma mücadelesidir bu dünya hayatı. Bunun üzerine bir de güzel ahlak. Güzel ahlak hem imanımızı kuvvetlendiren hem de insanlığımızı kuvvetlendiren bir özelliğe sahiptir. İmanımız güzel ahlaklı olmamızı gerekli kılar. Güzel ahlaklı oluşumuz imanımızı besler, aynı zamanda insanlığımızı da besler. İman hem güzel ahlakı besler, hem de insanlığımızı besler. İnsanlığımız iman etmeyi ve güzel ahlak sahibi olmayı gerektirir. Ahlakın güzelleşebilmesi için de Rabbimize kulluk, ibadet kısımlarının bize verildiğini, ikram edildiğini görüyoruz.
Bütün ibadetlere baktığımızda güzel ahlakla mutlaka bir bağlantısını görüyoruz. Oruç ibadetine baktığımızda oruç ibadetinin ahlakımızı güzelleştiren bir yönünü görüyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam oruç kötülüklere karşı bir kalkandır buyuruyor. Namazı Rabbimiz anlatırken namaz bütün kötülüklere, ahlaksızlıklara karşı kişiyi korur buyuruyor. Hayır hasenatlarımız, fitre ve zekatlarımız yine bizim cömertlik ahlakını kazanmamızı, birbirimize şefkatle ve merhametle yaklaşabilmemizi, yardımlaşma ve dayanışma ahlakını geliştiriyor. Hac ibadeti dünyanın dört bir yanından Kabe-i Muazzama'ya gelmiş olan bütün müminlerin birbirlerini sevebilme, Allah için birbirini sevebilme ahlakını geliştiriyor. Hangi ibadeti düşünürsek her birinden güzel ahlak sonucu çıkıyor. Gıybetin, dedikodunun, yalanın, kötü söz kullanmanın yasaklanışındaki hikmet de bu. Gıybetten, dedikodudan uzak durduğumuzda ahlakımız güzelleşir. İnsanlarla aramız güzelleşir. Okuduğumuz Kur'an'la, tesbihatımızla, zikirlerimizle, tefekkürle, bütün bunlarla birlikte yine ahlakımız güzelleşir. İmanın ahlakla, ibadetlerle ve insanlığımızla olan böylesine birbirini tamamlayıcı, birbirini destekleyici ve birbirini çoğaltıcı, bereketlendirici bir özelliği var. İşte değerli kardeşlerimiz, insanlık vasfımızı imanla, ibadetlerle ve güzel ahlakla birlikte süslediğimizde Rabbimizin razı olduğu kul ortaya çıkar. Biri diğerinin yerini tutmaz. Biri diğerinin rakibi de değil. Ama birbirini çok güzel destekleyici. Birbirine çok fayda sağlayıcı.
İman olmadığında insani değerlerimizi de kaybetmeye başlıyoruz. İnsani değerlerimiz eksik olduğunda imanımız yerine oturmuyor. Çünkü iman insani erdemleri yerine getirmeyi gerektirir. Ahlak bozuk olduğunda, kötü olduğunda ibadetler faydasız hale geliyor. İbadetler olmadığında ahlak güzelleşemiyor. İbadetler eksik kaldığında iman savunmasız kalıyor. İman ve ahlak savunmasız kaldığında veya kaybedildiğinde insanlığımızı da kaybediyoruz. İnsani özelliklerimizi de kaybediyoruz. Çünkü Rabbimiz o kadar mükemmel bir şekilde bizleri yaratmış. Bu çok muazzam bir beden içerisine Rabbimiz iman ile uyumlu bir fıtrat, bir kalp yaratmış. İbadetlerle ve güzel ahlakla bağ kurabilen bir vicdan, kalp, gönül, ruh vermiş bize. Bir araç düşünün, değil mi? Motoru, diferansiyeli, tekerlekleri, direksiyon kutusu, bütün aksesuarları hepsi birbirini tamamlayacak şekilde, estetik bir şekilde ve birbiriyle uyumlu bir şekilde tasarlanır. Şimdi biz diyebilir miyiz ki çok güzel bir görüntüsü olan bir aracın işte kaputunu açalım, bu da motora ne gerek var? Gözükmüyor zaten. Sökelim deyip söküp tekrar kaputu kapatsak, dışarıdan bakıldığı zaman bir eksiklik göremeyiz. Fakat haydi yola çıkalım dediğimiz zaman araç gitmez. Bir araç için motor dış görünüşten baktığımız zaman hiçbir önemi yoktur. Gerek bile yoktur. Fakat aracın hareket edebilmesi için, o güzel araçla seyahat edebilmemiz için o motorun yerli yerinde ve tam ayarında olması lazım. Diyebilir miyiz ki tamam aracın motoru da olsun ama yakıtsa gerek yok.
Yakıtın ne önemi var? Her şey tamam zaten desek yola gidebilir miyiz? Gidemeyiz. Bir aracın motoru o aracın rakibi değildir. Direksiyon mu olsun, vites kutusu mu olsun seçelim. Biri olsun, biri olmasına gerek yok diyebilir miyiz? Diyemeyiz. İşte bizlerin de bu bedenimiz bir araç. Bir araç gibi düşünelim. Bu aracın bir yazılımı var, bir motoru var. O da ruhumuzdur. O ruhu besleyen yakıt bizim değerli kardeşlerimiz ibadetlerimizdir. O aracın dış dizaynı, dışarıdan baktığımız zaman o göze hoş gelen tasarımı da güzel ahlaktır. Hangi birinden vazgeçebiliriz? Hiçbirinden vazgeçemeyiz. Çünkü Rabbimiz bütün bunları her birini bir bütün olarak bize nasip etmiş ve bu bütünlüğü korumayı da bizden istiyor Rabbimiz. İnsanlığımızı, imanımızı, ibadetlerimizi ve güzel ahlakımızı koruyup, bütünlüğünü sağlayıp bu imtihan dünyasında, bu zorlu parkurda bu aracı biz kazasız belasız finish çizgisine kadar götüreceğiz. Yani son nefesimize kadar. Ondan sonrası Rabbimin de merhametiyle cenneti âlâ. Bütün mesele bir söz söylediğimizde, bir davranışta bulunduğumuzda bu benim insanlığıma uygun mu? İmanıma uygun mu? Rabbime kulluğa ve güzel ahlaka uygun mu? Bu kriterlere bakacağız. Eğer bu kriterlerin her birinden 4'te 4 evet alıyorsak o işi ve o sözü söyleyelim. Fakat yaptığımız işte bir yanlışlık varsa, söylediğimiz sözde veya söyleyeceğimiz sözde vereceğimiz tepkide bir yanlışlık varsa, ya ahlakımızdan, ya imanımızdan, ya ibadetlerimizden ya da insani erdemlerimizden eksi yer. Bir tanesinden bile eksi yiyorsa o işi yapmayacağız.
Çünkü bütünlüğü bozarız. Yapımızdaki o insanlığımız, imanımız, Allah'a kulluğumuz ve güzel ahlakımızın o bütünlüğünü bozduğumuz zaman her biri diğerinden etkilenir. Bu bütünlüğü sağlayacak bir şekilde bir hayat sürebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif şöyle baktığımız zaman bu bütünlüğü sağlama noktasında da gerçekten 11 ayın sultanı. Hepimizde insani özelliklerimizi en yukarıya çıkartıyor. İmanımızı zirve yapıyor. İbadetlerimiz zirve yapıyor. Ahlakımız güzelleşiyor. İşte Ramazan-ı Şerif bizi bir aylık süre boyunca o bütünlüğü, bütüncüllüğü, bütünselliği bize sağlıyor. Yani Ramazan-ı Şerif bizim için aslında bütünsel bir rehber olarak geliyor. Bir rehber ay. Bize nasıl imanımız, insanlığımız, ibadetlerimiz ve güzel ahlakımızı dördünü de bir arada senkronize bir şekilde birbiriyle uyumlu nasıl götürebileceğimizi öğretmek üzere gelen bir ay. Bunu bize öğretiyor. Geri kalan 11 ayda da bunu devam ettirebileceğimizi de bize göstermiş oluyor. Rabbim bu bütünselliği sağlayabilmeyi, Ramazan-ı Şerif'i kendimize bütünsel bir rehber olarak alabilmeyi ve geri kalan 11 ayda da kendimizin ve etrafımızın bütünsel rehberi olabilmeyi ve bunu uygulayabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Tövbelerimizle, Rabbimizden af ve mağfiret isteyişimizle, ahlakımızın güzelleşmesiyle, ibadetlerimizle, cömertliğimizle, kendimizle birlikte etrafımızdaki insanları da düşünen, onları da önemseyen, onların da ihtiyaçlarına destek olabilecek o cömertlik halini yaşayabilmek, işte bu bütünselliğin, bu bütüncüllüğün bir yansımasıdır. Rabbimiz bizleri yaratılışımızda bizlere sunmuş olduğu bu birlik, bütünlük şuurunu, şükür bilincini, ibadet bilincini, iman bilincini, güzel ahlak bilincini son nefesimize kadar birbiriyle uyumlu bir şekilde devam ettirebilmeyi nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif'ten de bu yönde en üst düzeyde istifade edebilmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim bütün ibadetlerimizi, dualarımızı, oruçlarımızı, fitrelerimizi, zekatlarımızı, mukabelelerimizi, hayır hasenatlarımızı, teravihlerimizi ve bütün iyiliklerimizi dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Bütün bu alanlarda hatalarımız, kusurlarımız, eksiklerimiz oluyor. Rabbim onları da tamamlayıp tamamlamış olarak dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Bizlere de hatalarımızı, kusurlarımızı düzeltebilecek kolay bir şekilde bunları düzeltebilme şuuru ve imkanı da Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim bütün geçmişlerimize de rahmeti ve mağfiretiyle muamele eylesin. Gani gani rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur, makamlarını da Rabbim âli eylesin. Yüce Rabbim çoluk çocuğumuzla, gençlerimizle, evlatlarımızla, torunlarımızla, bütün geçmişlerimiz ve kıyamete kadar gelecek olan bütün zürriyetimizle beraber bizleri cennetine ulaşanlardan eylesin. Cenneti ile şereflendirdiği, cemalullahı ile şereflendirdiği, Resulullah Efendimiz'e ve bütün peygamberlerimize, şehitlere, sıddıklara komşu olanlardan eylesin. Rabbim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine bizleri nail eylesin. Dünyada da kabri şeriflerini ziyaret edebilmeyi, Beytullah'ı, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ömrünün geçtiği, ayağının bastığı topraklarda bulunabilmeyi, ziyaret edebilmeyi de Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde kolay bir şekilde hepimize, cümlemize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ahlakı ile ahlaklanabilmeyi de Rabbim hepimize nasip eylesin. Yüce Rabbim milletimizi, devletimizi, ümmeti Muhammed'i ve bütün insanlığı iyilikler, güzellikler içerisinde, sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde yaşayabilmeyi de nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.